Merhaba arkadaşlar. Tonguç Akademi'de İngilizce gramer konularının en önemlilerinden bir tanesiyle prepositions konusuyla başlayalım. Nedir prepositions? Biliyor musun Tonguç'un prepositions nedir?
Hocam hiçbir fikrim yok. Ne diyorsunuz?
Şimdi evladım, hani bizde bu halekleri vardır. İşte 3'te, 4'te, 5'te, Temmuz'da, Ağustos'ta, Mayıs'ta deriz. Yani D haleki vardır ya.
Evet hocam.
İşte bunu İngilizler prepozisyon demişler. Yani bunları sen eğer saatlerden bahsedersen, günlerden bahsedersen ya da aylardan bahsedersen farklı bir şekilde kullanman gerekiyor. Kurallı bir dil yapmışlar. Bunları da sınavlarda öğrencilere mutlaka sorduklarından ben de sana öğretmek istedim. Nasıl gidiyor bu arada hayat Tonguç'um?
Hocam yaz tatilim çok güzel geçti.
Ne yaptın? Tanışabildin mi turistlerle, yurt dışından gelen turistlerle tatilde?
Evet hocam, yurt dışında da çok güzeldi. Yurt içinde de çok güzeldi. Çok eğlendim, çok dinlendim. Şimdi çok hazırım hocam.
Harikasın, çok güzel. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim Tonguç'um. İngilizce'de eğer saatleri söyleyecek olursan, yani at 3 o'clock, at 20 past 10, at midnight gibi şeyler söylemek istediğin zaman mutlaka önüne at getirmen gerekiyor. Yani saatlerde bak, bu bir zaman dilimi değil mi? Saat 3, 10'u 20 geçiyor, gece yarısı. Bunların hepsinde at kullanıyorsun. Ama biraz daha geniş bir zaman dilimi olan günleri kullandığında, yani Wednesday, çarşamba dediğinde veyahut da 23 Nisan, 23rd April dediğinde ya da Friday dediğinde, Cuma dediğinde, bak saatten daha geniş bir zaman dilimi. Bu sefer on söylemen gerekiyor. On Wednesday, on Friday demen gerekiyor. Daha da geniş bir zaman dilimini kullanmak istediğinde de Tonguç'um bu sefer in ifadesini kullanman gerekiyor. Yani January. Mesela January ne demek biliyor musun Tonguç'um?
Hocam aylardan bir tanesi ama
Evet, Ocak ayı. Ocak ayını söylemek istediğinde sonuçta saatten daha geniş bir zaman dilimi gün, günden daha geniş bir zaman dilimi de nedir Tonguç'um? Aydır.
ay.
Bu sefer de in'i kullanıyoruz. Veyahut da 2014 nedir? Bir yıl, öyle değil mi? Daha da geniş bir zaman. 2014. Bu sefer de in'i kullanman gerekiyor. Veya in summer mesela. Niye? Bu sefer yaz mevsimi daha da geniş bir zaman dilimi. Demek ki şuna dikkat ettiysen at'ten on'a, on'dan in'e doğru gittikçe daha genişleyen bir zaman dilimini görüyoruz değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Bunu bir kere bileceksin. O zaman şimdi madem evet hocam diyorsun, gel bakalım yapalım şimdi senle.
O.
Şimdi direkt alıştırmayı yapalım. I go to school 7 o'clock demiş. Buraya at mi getireceğiz Tonguç sence?
Hocam çok hocam kısa bir zaman dilimi olduğu için et getireceğim.
On mu in mi? Harikasın, zekisin, başarılısın. Aferin evladım. En sevdiğim yönün bu senin. Yani 2 dakikada konuyu anlıyorsun. Zihninde hemen konu yerleşiyor.
Teşekkürler hocam.
Aferin evladım. The shops close 9 demiş. Şimdi 9'da kapanıyor dükkanlar demiş. Bu sefer ne gelecek Tonguç? Saat 9.
O, in
Evladım bak 2 dakikada da hemen bozuluyorsun. Böyle bir şey söyleyince hemen gaza geliyorsun ve tüm auran bozuluyor.
Hocam pardon.
Bir kere saat 7 dediysen, 7'de at dediysen bu 9'da bir saat, öyle değil mi Tonguç'um? O zaman yine at ifadesini kullanacağız.
Aa. Hocam pardon.
Tamam, sıkıntı yok evladım. See you Friday demiş. Cuma günü görüşürüz demiş. Bu sefer ne gelecek sence Tonguç?
Hocam on gelecek.
Harikasın. Niye? Friday daha geniş bir zaman dilimi değil mi?
Günlerde.
See you on Friday dedik.
Friday cuma günü demek hocam.
Harikasın. Mübarek gün. Aferin. Şimdi Tonguç was born 1995 demiş. Buraya ne gelecek sence? 95'te mi doğdun Tonguç sen?
Hocam yani 97'liyim.
97'li misin? <laughs> Evladım 1897 mi 1997 mi? Sen nasıl 97'li oluyorsun ya? Beni kandıramazsın evladım. Öyle genç gözükmeye çalışma. Neyse. Şimdi buraya ne gelecek bir sence Tonguç?
In hocam.
Harikasın. Niye?
Çünkü bir yıl.
Saat. Harikasın. Saatlerde at dedik. Günlerde on dedik. Yıl daha da geniş bir zaman dilimi. Dolayısıyla da in ifadesini kullanıyoruz Tonguç. Şimdi I'll see you Monday demiş. Buraya ne gelecek sence Tonguç?
Monday gün hocam. O yüzden on.
O zaman işte bu kadar kolay sorularda başarılısın ve bunu da çok güzel bir şekilde yaptın. Aferin Tonguç.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim evladım. Şimdi gelelim başka bir şeye. At ifadesini bir de hafta sonu, dakika, yılbaşı ya da gecede kullanıyoruz. At the weekend, at the moment, at Christmas, at night da at ifadesiyle kullanılıyor. Mesela şu cümlede ne demek istemiş olabilir sence Tonguç? Can you sleep at night?
Can you sleep? Uyuyabilir misin?
Evet.
At night gecede.
Gece uyuyabilir misin diyor değil mi?
Gece uyu. Evet hocam.
Veya is he going away at the weekend demiş. Weekend ne demek Tonguç?
Weekend hafta sonu.
Harikasın değil mi? End son demek.
Sonu.
Week de hafta, çok kolay.
Evet.
Hafta sonunda gidiyor musun demiş. Burada da demek ki at ifadesinin kullanılacağını bileceğiz dostum. Şimdi şuraya bakalım. Morning, afternoon, evening ifadelerini, yani sabah, öğleden sonra ve akşam ifadelerinde mutlaka in ifadesini yine prepozisyon olarak getiriyoruz. He often goes out in the evening. O akşamları sık sık dışarı çıkar demiş. Öyle değil mi? Bak, evening, in the evening.
Hocam often ne demek?
Sık sık, genellikle gibi yani. Anlatabildim mi?
Evet hocam.
Şimdi I always feel good in the morning demiş. Burada da ben sabahları daima iyi hissederim demiş. Bak yine in the morning. What are you doing on Saturday evening? Burada niye on geldi sence Tonguç?
Hocam çünkü gün.
Harikasın. Ne demiştik?
Saturday.
Ha, bak in the evening, in the morning dedik fakat burada on dedik. Niye? Çünkü araya Saturday geldi. Saturday ne demek Tonguç?
Hocam bunlar niye Saturday diye okumuyor?
Evladım şimdi adamlar birazcık kibarlar, tamam mı? Kibar olmaya çalışıyorlar. Kibarlık esasında böyle olmaz. Böyle okumakla olmaz. Bir de şunu çok iyi bilmelisin Tonguç'um. Sen kendi İngilizceni söyleyebilirsin. Yani dünyada İngilizler ve Amerikalılar haricinde herkes dili, yani İngilizceyi kendi aksanına göre okuyor. Bazen kaba söyleyebiliyor, bazen kibar söyleyebiliyor. Dolayısıyla sakın sakın şundan dolayı İngilizceden vazgeçme. Ya ben bunu telaffuz edemiyorum, ben bunu söyleyemiyorum, dilim dönmüyor, acaba rezil mi olurum düşüncesiyle asla İngilizceden kopma. Hatırla mesela turistler gelince ne diyorlar?
Can I go to Sultanahmet diyor mesela. Değil mi? Bunu hatta ünlü şovmenimiz bunun esprisini yapıyor.
Evet hocam, çok kötü söylüyorlar.
Sultanahmet diyor adam. E şimdi bu adam nasıl utanmıyorsa sen de utanmayacaksın. Buna gerekirse Saturday diyeceksin. Hiç korkmayacaksın. Anlatabildim mi? Saturday böyle demek zorunda değilsin yani. Ama tabii ki daha güzel telaffuz etmek için de yurt dışında gezmelisin. Yurt dışındaki videoları, klipleri, İngilizce şarkıları izlemelisin ve telaffuzunu geliştirmelisin. O da ayrı mesele.
Hocam çok rahatladım, çok teşekkürler.
Şimdi neyse. Şimdi what are you doing on Saturday evening dedik. Burada neden on geldiğini anladık değil mi? Araya gün girdiği için.
Evet hocam.
Harika bir insansın Tonguç. Şimdi geldik yavaş yavaş dersimizin sonuna. Şimdi burada demişiz ki this week, next Friday, last September, every night gibi ifadelerde, yani bu hafta, gelecek cuma, geçen Eylül ya da her gece dediğimizde, anlatabildim mi? Burada asla bunların önüne at, on, in gelmiyor evladım. Anlaşıldı mı? Yani at this week diye bir şey yok.
Evet hocam.
Veya on next Friday, in last September böyle bir şey yok. Are you going out this evening? Evening'e in geliyordu. Yok öyle bir şey. Çünkü niye? This, next, last, every ifadelerinden önce asla at, on, in gelmiyor Tonguç. Anlaşıldı mı dostum?
Tamam hocam.
I'm going next Friday demiş. Normalde Friday'e ne geliyordu? On geliyordu, öyle değil mi günlere?
10 geliyordu.
Ama burada next ifadesi olduğu için artık at, on, in gibi şeyler kullanmıyoruz. Şimdi devam edelim. Ödüllü sorumuza geldik. Şimdi ödüllü sorumuzda buraya ne geleceğini sen tahmin edeceksin ve ödüllü cevabı bulacaksın bakalım. Diğer dersimizde görüşmek üzere.